Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Cumartesi sabahından günaydın hepinize. Yani ben bunu kaçta paylaştım bilmiyorum da on ikide falan paylaştım. İşte siz yeni kalkarsınız. Günaydın gibi bir şey olsun. Şimdi geldik o ölü kutu gününe. Ücretsiz dükkana. Ben bunu bayağıdır bekletiyordum. Video çekemiyordum. Şu işte şunu ayarla bunu ayarla falan derken film film falan pişman işler. Sonunda geldik. Yani zaten bir alt çıkacağından değildi. Kim ne zaman bir yere ücretsiz bir şey vermiş de yani garibanın yüzü ne gün gülür. Fakırın yüzü ne zaman güler?
Garibanın yüzü gülür mü?
Gülmez ki işte bu da beleşten bir şey çıkacağından değil de bir hikaye olacağından değil de olsun işte video yapalım. İşte ekmeğimizin peşine bakalım. Sen şu anda hemen videoya geçmeden önce bir şuradan bir abone olup bir like'a basıp bir de alta Brawl Stars I D'ni yazarsan Supercell I D'ni olur da video hatta kaza beş K'nın üstüne çıkar. Çekiliş yaparız. Sana da Brawl Stars çıkar. Sen de ekmeğinde olursun. Ha, hadi neyse. Neyse hadi bakalım. Videoya geçiyoruz. Şimdi dükkana geldik. Dükkandan hemen şöyle girelim. Neler varmış kardeşim? Ücretsizleri bir alalım. Ücretsizi seviyoruz. Çünkü niye? Fakiriz. Fakir olduğumuz için ücretsiz her şeyi severiz. Alalım. beş krediyi ne yapacaksak. Bu da Kenji daha açılacak da. Bu arada müzik sesini kıstım. Arka tarafa farklı müzik koyacağım için. Bunun müziği dıptırı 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 zıptırı bir şey. O yüzden şimdi böyle tema nasıl olmuş? Güzel bir tema. Bunun için dün altı saat falan uğraştım yani. Bayağı bir imanım gevredi yani. Ya bir çocuklar iman nedir bilmezsiniz herhalde ama siz herhalde
Ne diyor bu?
ben yaş olarak sizden büyük olduğum için sizlerle aynı terimleri kullanamıyor olabilirim. Kusuruma bakmayın. Siz videoya bakın. Kusuruma bakmayın, videoya bakın. Hadi bakalım geçiyorum şimdi. Dükkana geldik. Ücretsiz geldik. Buradan tekliflere geldik. Yaşasın, on tane ücretsiz mega kutu vermiş Supercell bize. Zaten ne verirse. Hadi bakalım. Hadi bismillah diyorum, açıyorum. Şansımıza ne çıkacak? Ne çıkacak şansımıza? Ölü kutuda ilk ikisini açmıştık. Söylemiştim. İlk ikiyi açtım. Video çekme gereği çünkü ölü kutu gerçekten ölü çıktı. Yani iki taneden bir at çıkmadı. Hadi ya Allah bismillah. İnşallah güzel bir şey çıkar ya. Allah bismillah. İnşallah, inşallah güzel bir şey çıkar. Dua da etsek de olmaz da neyse. Başlıyorum. Başlıyoruz gençler. Like unutmayın gözünü seveyim, bir de paylaşım video falan. Yani bak orada emek harcıyorum. Saat kaç sen söyleyeyim? beş sıfır sekiz şu anda. beş sıfır dokuz oldu. Evet. Bir. Hemen seri seri açacağım. Videoyu çok fazla uzatmam mantığı yok. Ne çıkarsa bahtıma, ne çıkacaksa kara bahtıma zaten hadi. Çocuklar bir de yani video abi şu bana içerik önerirseniz sevinirim. Yani ben çok fazla içeriklerde bilmiyorum. Hani abi bana şu olsun. Hani şu içerik yap, bunu yap, şunu yap, bunu yap. Ortaya karışık yap. Yani söyleyin yaparız. Hadi bakalım. Ya bir de Brawl Stars yayınları falan açıyoruz. İşte gelin oraya da arada gelin. Başlıyorum. Başlıyorum o zaman. Başlıyorum. bir, iki, başla. Leon'a hiperşarj geldi. Bence güzel. Ama beni bir ürkütmeli değil. Çünkü neden? Hemen hiperşarj verdiyse sonrasında bir alt verecek gibi gelmiyor. Hadi bakalım. İnşallah şans var. Altın verdi. yedi kaldı. Altın verdi. iki bin tekrarlayıcı verdi. Bir de altın verdi. Güzel. Ver altın veriyor. Ne altın verdi? seksen bir altın ne yapacaksak. Bir de bunu verdi. Bakalım. Şuna bakayım. Yine altın verdi.
Bir de rozet verdi. Bir de sprey verdi. Gereksiz şeyler. Yani günün sonunda ilk açtığımız onluda kutudan ne çıkmış? Bir tane hiper şarj. yirmi sekiz, elli dört, seksen üç, seksen bir, kırk beş altıncıklar çıkmış. iki bin iki yüz yetmişte X P'cikler çıkmış. İki tane bir rozet, bir sprey. İyi. Geçiyoruz. İkinci. Two. Hadi bakalım. Bismillah. Yıldız gücü mermi. Darliye mi? Altın. Altın. Tekrarlayıcı altın. Altın. Karakter mi lan? Ona mı? Çürüyen Dynamic mi? Oğlum bunu... Lan oğlum ben bunu Emre'nin videosunda gördüm. Çürüyen Dynamic falan filan diyor. Vay anasını sayın seyirciler. Şanslı mıyım bu konuda acaba? Şanslı mıyım? Şu anda bilmiyorum ama. Güzel mi? Neyse seçelim şimdi seçelim. Sprey. Oğlum çürüyen Dynamic. Neyse şanslı mıyım? Şanslıysam söyleyeyim. Ben bilmiyorum çok fazla oyun. Rozet. Rozet. Yüzde kredi ama gene tırsıyorum çünkü şey olabilir. Nasıl diyeyim sana? Bunu verdiyse karakter vermeyebilir mi? Gene bak bahtım kara. Neyse kostüm mostüm bu ikinci güzel çıktı. Bir tık daha hoş çıktı. Üçüncüyü açıyoruz. Hadi bakalım ya Allah bismillah. Açıyorum. Basıyorum. Neyse altın, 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 altın. Ne bu? Yine kostüm çıktı. Yeni kostüm zombi bibi, zombi bibi, zombi bibi yani iyi. Walking Dead izliyorum bu ara. Sarıyor zombi şeyleri. İyi yani uyumlu oldu da karakter vereydi iyiydi bence. Yani ama siz Walking Dead izlemeyin çocuklar. Bu biraz tehlikeli bir dizi, boş izlemeyin. Deyince merak edip gireceğiniz en güzeli ben bu kısmı keseyim. Siz merak edin. <laughs> Hadi bakalım seçelim devam. Bir de sprey. Bir de rozet. Her zaman standart. Üçüncü değilik değil mi? Üçüncü değilik. Dördüncüye geçiyoruz. Four. As. X P, X P. Altıncık. Yine altıncık. X P'cik. Altıncık. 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 Spreycik. Spreycik. Kredicik. Dördüncü kutudan ben size ne dedim? Korktuğum başıma geliyor. Karakter vermeyecek. Ulan bir karakter vereyim. Beşinci kutu. Five. Açıyorum. Altın. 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 Rozet. Gitti bizim karakter şansı gitti. O iyi. Sprey. Lan arkadaş. iki tane ne verdik oraya? Dur bakayım şimdi. Bir kostüm.
Bir şey verdi. Neyse altı, sekiz, altı, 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 altı. İşte neyse altı İngilizcesi. Basıyorum. Basıyorum. Direkt basacağım. Altın, altın, mücevher, altın, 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 yani <laughs> altın, rozet, seven, yedinci kutu. Son üç kutu kaldı ve bir tane karakter gelmedi. Son üç kutu kaldı ve bir tane karakter gelmedi. Üzüntülüyüm. Ne çıkacak? Altın. Ya Darlys'in bu ne ya koymuş. Ya of, topuna tüfeğine ya. Hiç sevmedim karakteri, hiç sevmedim şey çünkü. Sevmiyorum ben bunu ya. Bir kere söyleyeyim. Sevmiyorum. Altın. Altın. yüz kredi. Ulan çürümüş Dynamic kostümüyle bizim işi kapatacak herhalde ya. sekizinci kutuya geçiyoruz arkadaşlar. sekiz, sekiz, sekiz days. Basıyorum. Dokun diyor. Dokunuyorum. Hadi oğlum şuraya dokunayım. Oraya dokunmayalım iyiydi. Ölü kutu gene öyle çıktı. İki tane son iki kutum kaldı. Hadi bakalım. Altın. Oyuncu simgesi. Kutumda büyük hissediyorum diyemedim. Diyemedim. Çünkü hep saçma bir şey geliyor yani. Kutumda büyük hissetmiyorum. Beleş diye bir şey vermiyor yani. Ay ben böyle işin ya. Ben böyle vaziyetin içine be kardeş. Ne yapayım ben böyle işi? Gelelim dokuzuncu kutuya. dokuzuncu kutu. nine, nine mi lan? nine, nine, dokuz. dokuz, nine. Basıyorum. Bu sefer altına basacağım şuraya. Alt kısma bak. Şu kısma basacağım. Yani alta bastım. Altın. Altın. Alta basınca altın veriyormuş beyler. Siz basmayın alta.
Ne kadar komik.
Altın. X P. Altın. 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 Simge. Oğlum son kutu ve bir tane karakter çıkmadı ya. Bir karakter çıkaydı bu hesabı iyiydi ya. on. on. Telefon on. Zaten ilkinde verdiğinde çıkarsa çıkıyor. Basıyorum. Çıkmadı. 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 üç, iki, evet. Daha sonra bir sprey. Son.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Şaka mı ya? Şaka mı anasını satayım? Karakter vermedim. Millete karakter çıktı. Ilgın'a da karakter çıktı. Çok güzel karakter çıktı Ilgın'a. Bana niye bu?
Başaramadık abi.
Bana niye karaktersizlik yaptı? Abi kostümü ne yapacağım ben ya? Kostümü ne yapayım ya? Çok moralim, gözyaşım pıt ya. Baksana suratım eşek
Tamam.
Sakin ol.
Şuradan dön. Saatlerdir uyumuyorum ben. Bu videoyu yapacağız, daha açacağız ya. Çıkmadı da hiçbir şey. Çok üzüldüm. Vallahi bak. Bakıyorsun yine öyle, yine mağrur olduk. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Biraz enerjisi olmuş olabilir. Çünkü bugün hiç uyumadım ve dün altı saat şeydim. O tasarım masarım yapacağım diye uğraştım. Sonrasında ise tekrardan üç saat uyudum. Spor, namazdı falan da filan da derken gel yayın bir daha gir yayına çık falan derken bu videoyu saat beş on yedi çektim. Bunu editleyip atmam saat altı yediyi bulur. Görüşmek üzere. Yani bu kadar emek harcıyorum. Sizden rica ediyorum. Bu kadar emekçinin karşılığında sadece sizden isterim ki bir tanecik abonecik olun. Abone olun. Yani ondan sonra işte like atın, yorum yazın, süper slide'inizi yazın. beş K çıkarsa çekiliş yapacağız. O çekilişlerden belki faydalanırsınız. Ee, baktın şey de değil, hani abone olmak istemiyorsun. O zaman like at. Şöyle videoyu yukarı çek, beğeni ver. En azından bana bir iyilik yapmış olursun. Cansınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi eyvallah.